U V Jewellery T V yalnızca müşterilerinin tüm ihtiyaçlarını karşılayan, kaliteli ürünler üreten, güvenilir tedarikçilerle işbirliği yapmaktadır.
Ülkemizde her üretici farklı bakış açıları ve özgün fikirleriyle mücevher sektörünün gelişimine katkı sağlamaktadırlar. U V T V kanalıyla işbirliği uzaktaki ya da yakındaki farklı bölgelerdeki tüketicilerle iletişime geçebilmemizi ve onların isteklerini değerlendirebilmemizi sağlıyor. Türk kuyumculuk sektörünün en deneyimli firmalarından biri olarak üretimin her aşamasında titiz kontroller yaparak ürünlerimizin kalitesini güvence altına alıyoruz. Uluslararası kalite standartlarına uygun üretim yapabilmemize olanak sağlayan kaliteli makineler, ekipmanlar, güvenilir ham maddeler ve malzemeler kullanıyoruz. U V Jewellery T V kanalı eşsiz mücevherlerin müthiş dünyasına yeni bir pencere açıyor. Beğendiğiniz mücevherleri, takıları evinizden çıkmadan uygun fiyatta satın alabilmenizi sağlayacak harika bir fırsat sağlıyor.
Yayınlarımızı takip edin ve indirimli alışverişlerle kendinizi mutlu edin.